Yani öyle çok asker kökenli insanlar değiller. Ancak bu insanlar 500 bin sivil tarafından destekleniyor aşağı yukarı. Yani kimi kaynaklara göre 30 binden fazla silahlı militanı var. Yani aslında çok da basit bir olay değil bu. Şimdi Amerika ve İsrail bol bol bombalıyor ama nereyi bombalıyor? Yani resmi bir ordunun gayri resmi saldırıp kaçan bir orduyla başa çıkma ihtimali sıfır. Hatta daha önce bahsettim mi bilmiyorum.
Evet.
Profesör Doktor Muammer Gül diye bir bilim insanının yazdığı bir kitap var. Kitabın adı İslam'ın Batini Çehresi. Bu kitapta İslam imparatorlukları içerisinde ortaya çıkmış bir takım grupların devletleri, imparatorlukları nasıl sarstığını anlatıyor bu kitapta.
Ülke.
Orada çok ilginç ifadeler var. Mesela Abbasi Devleti'nin merkezi Bağdat.
Evet.
Kanallarda Dicle ve Fırat'ın işte bataklıklarında saklanan bir grubun Abbasi İmparatorluğu'nu nasıl yerle bir etmeye yakın bir politika izlediğini biraz bahsediyor oralarda. Bunlara benzer gruplardan bahsediyor. Dolayısıyla böyle gruplarla, gerilla tarzı savaşan gruplarla baş etmek düzenli ordular için çok çok zor bir durum. Yani ellerinde tabii çok sayıda füze ve drone var.
Diyecek buna.
Çünkü ya 30 bin işte gayri resmi bir ordu ellerinde ne olabilir? İran'ın ellerindeki birçok drone ve füzenin Husilerin elinde olduğunu da söyleyebiliriz. Hatta yakın zamanda bir geçit töreninde Tufan füzesini sergilediler. Tufan füzesi deyip geçmeyin.
Evet.
İsrail kaynaklarına göre bu füzenin menzili 1700 kilometre. Yani çok çok büyük bir menzile sahip. Türkiye'de bu kadar yok ya. Düşünsene yani düzenli ordusu olan Türkiye'de 1700 kilometre menzilli füze yok.
1700.
1000 kilometrelik menzilli olan füze de yok.
En son 500-600 kilometre menzilli füze tanıtımı yapılmıştı yanılmıyorsam.
Evet, Tayfun değil mi? Evet, 500. Ben de iki tane deneme yaptılar diye biliyorum. Bir tanesi başarısız oldu, bir tanesi başarılı oldu. O da Tayfun'du galiba. Daha enteresanı İsrail istihbaratına göre yine Husilerin elinde Kudüs 2 ve Kudüs 3 balistik füzeleri var ve bunlar 1300 ila 2000 kilometreye kadar ulaşabiliyorlar.
Evet.
Zaten bu sebeple <laughs> İsrail'i vurabiliyorlar. Ya da işte geçenlerde hatırlıyorsan Aramco'yu vurdular. Aramco hali hazırda dünyanın en büyük 6. şirketi. Devasa büyük bir şirket. Suudi petrol şirketi bu arada Aramco ve Aramco'yu Patriotlar koruyor.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Patriotlar Aramco'yu koruyor. Buna rağmen Aramco'yu vurmayı başardılar. Sadece bu olay bile dünyada petrol fiyatlarının %20 artmasına sebep oldu. Yani ne kadar önemli olduğuna varın siz karar verin. Şahit dronları var. İran'ın meşhur o dronları. Nitekim Ukrayna'da da gökyüzünde görüldü. Ama Husileri tehlikeli kılan şeylerden bir tanesi de insansız deniz araçları.